Mutlu bir hayat herkese nasip olmaz. Mesela bu adam 25 yıldır nefret ettiği işte çalışıyor. Her pazartesi arkadaşı ile nefret ettiği duvar tenisi oyununu oynuyor. Eve geldiğinde kızı onunla konuşmak istemiyor. Ailesi iyice ondan uzaklaşmış durumda, fakat o yine de bir gün her şeyin düzeleceğini umut ediyor. Adam eşine başının ağrıdığını söylüyor, karısı ise doktora gitmesini söylüyor, doktor ise adamın file dönüştüğünü ve dünyada bugüne kadar bu hastalıktan sadece 3 vaka görülmüş durumda diye söylüyor. Eve dönüş yolunda adam hayatın eskisi gibi güzel olacağı günleri hayal ediyor, belki de fil olunca ailesi ona daha yakın olur. Sabah her zamanki gibi işe hazırlanırken adam yüzünün değiştiğini aynada görüyor, bütün gün yüzünü kapatıp gizlenmeye çalışıyor, fakat akşam olduğunda elleri fil ayaklarına dönüştü bile. Ailesi ise ona sadece bakıp neler olduğunu anlamaya çalışıyorlar, karısı eşyalarını toparlamaya başlıyor, küçük oğlu ise onun hareketlerini taklit edip filin burnuna dokunuyor, daha sonra çocuk babasına sarılınca karısı çocuğu uzaklaştırıyor. Bu andan itibaren adam her şeyini kaybetmiş durumda, ailesini, işini ve tek arkadaşını. Markete gidince herkes ona tuhaf bakıyor, adam raftan şişeyi almaya çalışırken düşürüp kırıyor, kasiyer ise ona hiç kızmıyor ve bir tane daha alıp veriyor. Adam üzgün bir şekilde şehirde gezerken pahalı bir restoranda ailesini en iyi arkadaşı sandığı adamla görüyor, sinirlenip içeriye girmeye çalışırken güvenlik onu uzaklaştırıyor. Üzülüp arkasını dönüp giden adamın eski karısı durdurup konuşmaya çalışıyor, fakat adam aldırış etmiyor, çünkü o artık konuşamıyor bile. O sırada eski arkadaşı onunla dalga geçmeye başlıyor, fil ise adamın ağzının üstüne patlatıyor, ikili uğraşırken park güvenliği yardım çağırıyor ve bir anda arabalar geliyor, fil kendini korumaya çalışıyor fakat projektör açılınca ailesinin ona baktığını görüyor. Eski karısı arkadaşını bırakmasını ve her şeyi tekrar baştan başlayabileceklerini söylüyor. Fakat filin istedikleri ise iş yerinde terfi almak, profesyonellerle duvar tenisi oynamak ve Sergio'nun hayatından çıkmasını ve sadece ailesiyle mutlu olmak istiyor. Fakat o da biliyor artık bunların hiçbirinin gerçek olamayacağını. O sırada oğlu burnuna dokunur gibi yapıyor ve fil de tekrar ederken ona bir anda uyku iğnesiyle ateş ediyorlar, fil acı bir şekilde bağırıp yere yıkılıyor. Daha sonra yaşlı bir adamın file baktığını görüyoruz ve bu sahneden anlaşılıyor ki o küçük çocuk artık yaşlı bir adam ve hayvanat bahçesine babasını ziyarete gelmiş. Ve evet, bu kısa hikayenin sonuna geldik. Senarist acaba bu filmi çekerek ne demek istemiş? Fikrinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki film özeti videosunda görüşmek üzere. Adios amigos.